Oruç gibi müessir bir şey pek zor. Başka şualar altı yüz elli. Şuursuz olmak müşevveşiyet veriyor. Şuursuz olmak. Yani şuur neydi? Şuur hatırlar mısınız? Şuur neydi?
O haritada abi hepsinin bir bütünlüğüydü değil mi?
Ha, bütünlükte. Yani dimağın bütünlüğü şuurdur. Şuur altı ise neydi? Dima ve vicdan bütünlüğü. Bütünlüğü şuur altı. Şimdi şuursuz olmak, e, şuursuz olmak demek, gerçi şuur e, dimada taakkulün bir sıfatı gözüküyor ama bütünü etkileyen bir özellik. Barla Lahikası iki yüz otuz dokuz. Sünnet-i seniye uymamak müşevveşiyet ediyor. Sünnet-i seniye uymamak. Peki uyarsan müşevveşiyetten çıkıyorsun.
Boşluklara o zaman giriyor boşluklara.
Evet, boşluk.
Şöyle şey boşluklara.
Bu müşevveşiyet boşluk yani. Boşluğun adı. Yani dolayısıyla dağınıklık, karışıklık, çözümsüzlük sürecine itmek. Çöz, çözümsüzlüğe itiliyor insan. Kastamonu Lahikası iki yüz on beş. Hakiki vazife haricinde dünyadaki istikbaliyata bakmak.